Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin dergi çekimi için artık hazırlıklara başladılar ve artık dergi çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Ee, gördüğünüz ilk fotoda Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in derginin kapak resmi olarak o fotoyu düşünseniz arkadaşlar. Bence çok güzel olur. Herkesin merakına sebep olur bence. Güzel bir foto. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.